otuz bir Mart yerel seçimlerin ülkemize, vatanımıza ve Mudanya'mıza hayırlı olmasını temenni ediyorum. Şimdi Erol Başkanımız zaten malum üzere iki dönem belediye başkanlığı yapmış bir başkanımız olarak Mudanya'yı karış karış, cadde cadde, sokak sokak bildiğini de hepimiz biliyoruz zaten. Konumsuz, navigasyonsuz Mudanya caddelerini bulamayan başkan adaylarından değil, bilakis Mudanya'yı cadde cadde, sokak sokak bilen, Mudanya'nın duayen siyasetçisi Erol Başkanımızla birlikte yılmadan, yorulmadan Mudanya'ya alacağımızı temenni ediyoruz. Hak Teala zor işimizi kolay kılsın. Bu e, <laughs> kusura bakmayın, biraz da heyecanlandım açıkçası. Şimdi buna istinaden tüm Mudanyalı hemşerilerimizden bizlere e, desteklerini bekliyoruz.
Heyecanlıyım abi.
Şimdi sizlere hitap etmek için ben sözü Erol Başkanımıza bırakıyorum. Tekrar hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Değerli arkadaşlar, say ya söyledik. Ne oldu? Gene çalıyor. Yan taraftan canım. E ama şimdi kapattırdık, gene çaldı. Olsun. Kızıyor herhalde bize. Olabilir. Olsun. Kızıyorsa bize nasıl?
Kapat kapat.
Bak kapandı, tamam. Değerli dostlar. Değerli arkadaşlar. Ben bu işte yok idim. Öyle başlayayım. Son on güne kadar birçok siyasi parti bana aday olmak için teklifte bulundu. Hatta bir sayın genel başkan yardımcısına ya ayıptır, ben aday olmayacağım, önümdeki genç, gençlerin yolunu tıkatmayın bana dedim. Buna rağmen eninde sonunda kalktık. Bu İYİ Parti bizi yakaladı. İllene aday olacaksın, illene aday olacaksın dedi ama evveliyatı var. Evveliyat da şu: listeleri gördük. Listelerde herhangi bir Mudanya'yı tanıyan arkadaş olmadığı için iki dönem bana Mudanya'da görev veren Mudanyalıların arzusunu yerine getirmek için, ha bunu tartışırız, yüzde beştir, yüzde ondur, yüzde yedidir, yüzde ikidir. Böyle bir grubun emrivaki yapmasıyla illene aday olacaksın demesiyle aday oldum. Ben de şunu söylüyorum. Yukarıdan tepeden inme adayla biz Mudanya'da seçime gitmek istemiyoruz. Şayet bu seçimi kaybedersek bundan sonra bize tepeden inme aday gösterecekler. Biz de onlara oy vermek mecburiyetinde kalacağız. Hayır, öyle değil. Biz kendi içimizden bugüne kadar hep öyle yönetildik. Kendi içimizden bir aday çıkarırız. İyi olmazsa beş sene sonra deviririz. İyi olmazsa on sene sonra deviririz. Veyahut da kendi içinde devrilir. Akarsu yerini, mecrasını bulur. O niyetle bu işteyim. Torunların yanında oturmak varken bu işlere girmek hakikaten kolay değil. Belediye sarayımız bile yok. Çadırda mı oturacağız, ne yapacağız, nasıl yapacağız, o da ayrı mevzu. Ama belediye işlerine hiç girmeyeceğim. Onlara tecrübemiz var, onları beceririz, yaparız. Benim bütün niyetim benden sonra iktidar partisinin adayı seçim kazandı. Daha hala mahkemeler devam ediyor. O arkadaştan sonra gene biz bir arkadaş seçtik. O arkadaş da herkesle kavgalı. Masanın üstünde bu kadar dosya. O dosyaların içinden nasıl çıkacağız? Kendisini sevmiyor demek ki. Kendisini sevmeyen tabii ki insanları da sevemez. Nasıl bir olaydır, nasıl bir olgudur ona da inanmış değilim, bilmiş değilim. Şimdi ben nutuk atarım, burada var şeyler, söylerim ederim de onlara gerek yok. Dostane, samimi bir şekilde konuşalım. Ne istiyorsanız sorun, bildiğim kadarıyla cevap vereyim. Bilmediğimi de ben bilmiyorum derim. Ondan da kimse alınmasın. Harbi harbi laf. Buyurun, söz sizde.
Ben bir soru sorabilir miyim başkanım? Ee, yaklaşık on yedi sene önce sizinle bir röportaj yapmıştık. Ee, başkanlık döneminizdeydi. Ee, şöyle bir soru sormuştum size. Yani Mudanya'yı hangi yönde ilerlesin istiyorsunuz?
Ah.
İşte turizm mi, zeytincilik mi vesaire vesaire.
Ah.
O gün bana demiştiniz ki ben, e, Mudanya'da hiçbir değişiklik olsun istemiyorum. Mudanya emekli şehri, emekli şehri olarak kalsın istiyorum. Göç alsın istemiyorum dediniz.
Dedim.
Ee, ama şimdi aradan geçen on beş senede Mudanya ciddi anlamda göç aldı.
E, turizmden de turizmle ilgili hiçbir şey yok. Zeytincilik e, bitmek üzere, zeytinler maalesef talan edildi, zeytinlikler. E, o günkü hayalinizle bugünkü hayaliniz aynı mı? Eskiye döndürebilir misiniz? Ya da değişti mi artık fikirler? Ne durumdasınız?
O zaman sizle konuştuğumuz zaman kafamdan geçen sakin şehir imajıydı. Yani Seferihisar gibi sakin şehir imajıydı, onu konuştum. Ama maalesef bu hallere geldik. Bundan sonra sakin şehir işi bitti.
Evet.
Bursa'nın banliyösü şeklinde ama şöyle bir rakam vereyim. Söylediğin kadar pek göç, göç demeyelim de yani burasını beğenip de oturan insan sayısı öyle değil. Şimdi iki bin on beşten iki bin yirmi üçe kadar aşağı yukarı yirmi üç yirmi dört bin kişi artmış.
Evet.
Ama bunun on beş bin kişisi buralı olup da yani on sekiz yaşını doldurmuş, seçilmeye hak kazanmış o, onlar.
Evet, evet.
Geri kalan yedi sekiz bin kişi de yani bir ikincisi de e, Nilüfer'de başlayan o değişimden ötürü burada değişim zamanında oturamayıp da gelip oturanlar, şimdi onlar evlerine dönecekler zaten herhalde.
Kentsel dönüşümler.
Onlar da var. Siteler Mahallesi'nde bilhassa öyle bir rakam var. Ama zeytini aile kendisi toplayamazsa para kazanamaz. Aile çoluğundan çocuğundan zeytine gitmezse, onun piçini kırmazsa, onun yerini sermez, para kazanma ihtimali artık kalktı. Zeytinden nasıl olacak? Türkiye'nin birçok yerinde de bu zeytin ağacı dikilmeye başlandı. Eskiden benim okuduğum coğrafya kitaplarında Trilye zeytini yemeklik zeytin olarak birinci zeytindi. Şimdi Gemlik tipi zeytin diyorlar. Çünkü orada Gemlik borsası kuruldu. Biz burada uyumuşuz. O borsanın neticesinde Gemlik zeytini adını aldı. Şimdi bunu böyle bir dolaştırayım isterseniz, elden ele bakın. Hakikaten on bir on iki kişi akademisyen, bir o kadar da teknokratla çalışılmış bir eser bu. Ve sivil toplum örgütlerinin hepsi var içinde. Muhtarların hepsi var. kırk yedi yerleşim biriminin hepsi var. Şimdi bu kırk yedi yerleşim birimini sorsak öbür belediye başkanlarına sayabilirler mi? Bir de öyle düşünelim. Arada sırada da böyle çakalım lafları da, o kadarlık olsun. Bunu böyle dolaştıralım arkadaşlar, bir baksınlar. Şey yapmayın yalnız, çalmayın projelerimi. Bu kitap içinde Dilek Hanım'a ve yanında çalışan arkadaşlarına sonsuz teşekkür ediyorum. Dilek Hanım sağ olsun bizi kırmadı, belediye başkanı adayıydı.
Aday olacağım diyordu. Biz çıkınca peki arkadaş dedi. Bu kitaptakileri oluşturabilmek için, yapabilmek için ben de seninle beraberim dedi. Bu konuda hepinizin de bunu böyle bilmesini istiyorum. Ona da şimdi huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Sağ olsun.